Son zamanlarda garip bir cümleyle gittikçe daha da sık karşılaşmaya başladık. Yeni bir rönesansa mı giriyoruz? Bir yanda bu fikri heyecanla savunanlar var. Teknolojik kırılmalar, yapay zeka, akademinin çözülüşü, insanların yeniden sanata, felsefeye, anlam arayışına yönelmesi, tüm bunlar bir araya geldiğinde bazılarına göre tarih bir kez daha tanıdık bir ritme giriyor. Sanki karanlık bir dönemin ardından yeni bir kültürel uyanış kapıda gibi gözüküyor. Ama diğer yanda da ciddi bir itiraz var. Hayır diyenler var. Bu sadece romantik bir yanılgı. Rönesans dediğimiz şey bir daha asla yaşanamaz. Bugünün dünyası buna uygun değil diyenler var. Ki açık konuşmak da gerekirse bu itirazlar da hafife alınacak gibi değil. Çünkü bugün gerçekten bir kriz çağında yaşıyoruz. Beşeri bilimler üniversitelerde geri plana itiliyor. Okuma oranları düşüyor. Dikkatimiz parçalanıyor. Bilgi hiç olmadığı kadar erişilebilir ama aynı zamanda hiç olmadığı kadar da yüzeysel. Yapay zeka üretimi kolaylaştırırken insan emeğinin ve yaratıcılığının değeri sorgulanır hale geldi. Kültür sanki hem her yerde hem de hiçbir yerde gibi. Peki böyle bir ortam gerçekten bir rönesansın başlangıcı olabilir mi? Yoksa biz geçmişin büyük kültürel patlamalarına bakıp bugünü onlara benzetmeye çalışan bir yanılsamanın içinde miyiz? Bu videoda tam olarak bunu konuşacağız. Rönesanslar nasıl ortaya çıkar? Hangi koşullarda mümkün olur? Beşeri bilimler gerçekten bir çıkmazda mı? Kriz dönemleri yeni bir doğuşa mı işaret eder yoksa sadece uzun bir çöküşün başlangıcı mıdır? Ve en önemlisi, bugün konuştuğumuz bu yeni rönesans fikri gerçekçi bir ihtimal mi? Yoksa kulağa hoş gelen ama temeli zayıf bir umut mu? Şimdi en başa dönelim. Önce şunu netleştirelim. Rönesans dediğimiz şey aslında nedir? Arkadaşlar merhabalar. Eğer burada yaptığımız şeyi beğeniyorsanız aşağıdan beğeni atmaya ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bize çok destek oluyor. Ayrıca katıl üyeliğimiz açıldı. Eğer bize daha da fazla destek vermek istiyorsanız oraya bir göz atabilirsiniz. Bir de canlı yayınlara başladık. Eğer haber almak istiyorsanız aşağıdan da bildirimleri açın. Böyle bir sürü bir sürü şey söyledim size. Şimdi iyi seyirler deyip aradan çekiliyorum. Görüşürüz efendim.
These are times in histories when a culture is fundamentally renewed by art and literature, whether it's the European Renaissance, the Romantic Revival, the American Renaissance, uh, the Modernist movement. They all evince the same signs at the beginning, right when they start. And when you look back, every great Renaissance and every great cultural revival follows a very recognizable pattern.
Rönesans dediğimiz şey çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Genelde aklımıza tek bir imge geliyor. Sanatın patladığı, dahilerin ortaya çıktığı, her şeyin bir anda güzelleştiği bir altın çağı. Ama tarih bize şunu söylüyor. Rönesanslar Rahat dönemlerde ortaya çıkmaz. Tam tersine neredeyse her rönesans bir yorgunluk anının ardından gelir. İnsanların artık mevcut düzenle nefes alamadığı, kurumların tıkandığı, anlamın zayıfladığı zamanlarda. Yani bir şeyler çökerken başka bir şey filizlenmeye başlar. Avrupa Rönesansı'na bakarsak öncesinde veba var, siyasal istikrarsızlık var, dini kurumlara güven kaybı var. Ortaçağ üniversiteleri hala ayakta ama giderek kendi içlerine kapanmışlar. Hayattan kopmuş şekilde bilgi üretmeye devam ediyorlar. Ancak ürettikleri bilgi herhangi bir şekilde insanları cezbetmiyor. Çünkü bu öğrenme durumu hayatla bağ kurmuyor. Ve işte tam bu noktada Rönesans dediğimiz şey başlıyor. Ama önemli bir detay var. Rönesanslar genellikle kurumların içinden değil, kenarlarından doğarlar. Akademinin, kilisenin, resmi yapının dışındaki küçük çevrelerden. Okuyanlardan, çevirenlerden, yazanlardan, düşünenlerden. Yani uzman olmak zorunda olmayan ama dünyayla yeniden ilişki kurmak isteyen insanlardan doğar. Bir diğer yanlış algı da şu. Rönesanslar tamamen geçmişe dönmek değildir. Evet, kaynaklara dönüş çok önemli bir motiftir. Antik metinler okunur, eski sanat yeniden keşfedilir. Ama bu nostaljik bir kopyalamadan ibaret değildir. Kimse antik Yunan'ı birebir geri getirmeye çalışmaz. Aksine geçmiş bugünün sorunlarıyla yeniden yorumlanır. Bu yüzden Rönesanslar aynı zamanda yenilik dönemleridir. Yeni sanat biçimleri, yeni düşünme tarzları, yeni insan anlayışları ortaya çıkar. Eski olan sadece bir yakıt gibidir. Asıl mesele bugünü dönüştürmektir. Bir başka ortak özellik daha var. Rönesanslar genellikle toplumun insan fikrini yeniden düşünmesiyle başlar. İnsan nedir, ne yapabilir, ne kadar özgürdür, bilgiyle, doğayla, kutsalla ilişkisi nasıl olmalıdır? Bu sorular yeniden sorulmaya başlandığında bir şeylerin değişmekte olduğunu anlarız. Dolayısıyla şunu söylemek mümkün. Rönesans bir sonuç değil, bir süreçtir ve çoğu zaman insanlar onun içinde yaşarken farkına bile varmazlar. Asıl soru şu halde değişiyor o zaman. Bugün yaşadığımız krizler tarihteki bu örüntüye gerçekten benziyor mu? Yoksa benzer kelimeleri kullanıyor olmamız bizi yanlış bir benzetmeye mi sürüklüyor? Bunu anlayabilmek için şimdi biraz daha yakına bakmamız gerekiyor. Özellikle de bugün beşeri bilimlerin, yani edebiyatın, felsefenin, sanatın içinde bulunduğu duruma.
This may seem like an impossible, even ludicrous question to entertain right now, given the state of the humanities, because within the academy and outside of it, the humanities, that is, the studies of literature, art, and culture, philosophy, are embattled on all sides. Disciplines without a clear economic utility, like the humanities, were deemed wasteful, at best quixotic, producing Don Quixotes as they were going out into the world and completely delusional.
Bugün yeni Rönesans fikri konuşuluyorsa bunun en önemli sebeplerinden biri beşeri bilimlerin içinde bulunduğu durum. Çünkü tarihsel olarak baktığımızda Rönesans dediğimiz kırılmaların merkezinde hep edebiyat, felsefe, sanat ve insanı anlamaya dönük disiplinler vardır. Ama şu an tablo pek iç açıcı değil. Üniversitelerde beşeri bilimler uzun süredir geri çekiliyor. Bölümler kapanıyor, kontenjanlar azalıyor, fonlar kesiliyor, eğitim giderek işe yararlılık üzerinden tanımlanıyor. Bir bölümün değeri mezununa ne kadar hızlı iş buldurduğuyla ölçülüyor. Bu bakış açısında edebiyat, felsefe ya da sanat tarihi doğal olarak lüks gibi görülüyor. Bu işin bir tarafı. Diğer tarafta ise beşeri bilimlerin kendi içine dönük bir krizi var. Akademinin içinde özellikle son birkaç on yılda bu alanların dili giderek daha kapalı, daha teknik ve daha dışlayıcı hale geldi. Metinler çoğu zaman metin olmaktan çıkıp ideolojik okumaların ham maddelerine dönüştüler. Estetik, biçim, duygu, anlam gibi meseleler ikinci plana itilirken kimlik, güç, söylem ve yapı analizleri neredeyse tek geçerli yöntem gibi sunulmaya başladı. Tabi bu da şunu doğurdu. Akademide üretilen bilgi kamuyla bağını büyük ölçüde kaybetti. Akademisyenler yazıyor ama onları neredeyse sadece başka akademisyenler okuyor. Beşeri bilimler insan hayatına dokunan bir rehber olmaktan çıkıp kendi jargonunu üreten kapalı bir alana dönüşüyor. Bu da dışarıdan bakıldığında bu alan ne işe yarıyor sorusunu daha da güçlendiriyor tabii. Sonuçta ilginç bir ikili sıkışma ortaya çıkıyor. Bir yanda piyasacı bakış beşeri bilimleri faydasız buluyor. Diğer yanda akademik ortodoksi bu alanları halktan koparıyor ve bu iki uç istemeden de olsa aynı sonucu üretiyor. Beşeri bilimler kamusal hayattan çekiliyor ve uzaklaşıyor. Tabii bunun etkisini sadece üniversitelerde görmüyoruz. Okuma oranlarının düşmesi, uzun metinlere tahammülün azalması, kamusal tartışmaların giderek daha yüzeysel ve öfkeli hale gelmesi de bu boşluğun bir parçası. İnsanlar anlam arıyor ama bu anlamı nerede bulacaklarını bilmiyorlar. İşte tam bu noktada bazıları şunu söylüyor. Asıl kriz burada ve bu kriz bir şeylerin yeniden doğmasına da zemin hazırlıyor olabilir. Çünkü tarih bize şunu gösteriyor. Beşeri bilimler kurumsal olarak zayıfladığında ilginç bir şey olur. İlgi tamamen yok olmaz. Sadece yer değiştirir. Akademinin dışında okuma grupları oluşur. Bağımsız yazarlar, çevirmenler, içerik üreticileri ortaya çıkar. İnsanlar kitaplara, mitlere, felsefeye bu kez resmi kanallar dışında yönelir. Bunları oralardan öğrenirler. Yani sorumuz artık şu hale geliyor. Beşeri bilimlerin krizi onların sonu mu yoksa yeni bir biçimde geri dönmelerinin başlangıcı mı? Bunu anlayabilmek için şimdi kriz dönemlerinin tarihsel olarak nasıl sonuçlar ürettiğine bakmamız gerekiyor. Çünkü bazılarına göre asıl rönesanslar tam da bu tür çöküşlerin ardından ortaya çıkarlar.
And if it does, it will happen faster than it ever has happened before. And it's probably going to happen outside of the academy, because nearly every Renaissance has begun either under the conditions of collapse or shortly after some kind of cultural exhaustion and the loss of meaning.
Tarihe biraz daha genişten baktığımızda tekrar eden bir örüntü görmeye başlıyoruz. Büyük kültürel canlanmaların neredeyse hiçbiri sistemin en güçlü olduğu anlarda ortaya çıkmaz. Aksine kurumların güven kaybettiği, otoritelerin sorgulandığı, eski anlatıların artık ikna edici olmadığı dönemlerde başlarlar. Bu noktada önemli bir yanlış anlamayı düzeltmek gerekiyor. Kriz demek herkesin cahilleştiği ya da düşünmenin tamamen durduğu bir dönem demek değildir. Daha çok mevcut düşünme biçimlerinin tıkandığı bir anı ifade eder. İnsanlar hala öğrenir, okur, tartışır ama bunu eskisi gibi yapamaz hale gelirler.
Eski yöntemler artık dünyayı açıklamaya yetmez kısacası. Avrupa Rönesansı'ndan önce olan tam olarak buydu. Orta Çağ üniversiteleri hala işliyordu. Entelektüel faaliyet devam ediyordu. Sorun cehalet değildi. Sorun bilginin hayatla bağının kopmasıydı. Akademik tartışmalar giderek daha teknik, daha kapalı ve daha kendi kendine konuşan bir hal almıştı. Ve tam bu noktada dönüşüm üniversitelerin içinden değil, yanından geldi. Çevirmenler sahneye çıktı. Bağımsız okuma çevreleri oluştu. Resmi olmayan akademiler, küçük entelektüel topluluklar ortaya çıktı. Bu insanlar genellikle sistemin merkezinde değildi. Hatta çoğu zaman dışarıdaydılar. Ama ortak bir özellikleri vardı. Metinlerle, sanatla ve düşünceyle daha doğrudan, daha canlı bir ilişki kuruyorlardı. Yorum yapmadan önce anlamaya çalışıyor, ezberden önce deneyimlemeyi önemsiyorlardı. Bu yüzden birçok tarihçi şunu söyler. Rönesanslar akademinin yıkılmasıyla değil, akademinin dışından gelen bir baskıyla başlarlar. Bugün de paralellik tam da burada kuruluyor. Bugün de benzer bir tablo var. Akademi hala ayakta ama kamuyla ilişkisi zayıflamış durumda. Buna karşılık akademi dışında, özellikle dijital alanlarda çok canlı bir hareketlilik var. Podcastler, uzun video denemeleri, bağımsız yayınlar, okuma kulüpleri, çeviri projeleri. İnsanlar beşeri bilimleri üniversitenin filtrelerinden geçmeden keşfetmeye çalışıyorlar. Bu durum ilk bakışta biraz dağınık görünebilir. Hatta kaotik bile. Ama tarihteki birçok rönesans da tam olarak böyle başlamıştı. Düzensiz, merkezsiz ve kontrol edilemez. Burada kritik soru şu. Bu hareketlilik geçici bir dalgalanma mı yoksa daha kalıcı bir dönüşümün işareti mi? Bazıları bunun krizin doğal bir yan ürünü olduğunu düşünüyor. Yani sistem çökerken ortaya çıkan kısa süreli bir enerji patlaması. Ama bazıları için bu yeni bir kültürel yönelimin ilk adımları ve tam bu noktada mesele biraz daha karmaşıklaşıyor. Çünkü her kriz Rönesans'la sonuçlanmaz. Bazıları uzun süreli bir durgunluğa, hatta derin bir parçalanmaya yol açar. O yüzden şimdi sorumuz şöyle değişiyor yine. Bugün yaşadığımız şeyler gerçekten bir Rönesans'ın işaretleri mi? Yoksa sadece çöküşün yarattığı geçici bir hareketlilik mi? Bunu tartışabilmek için farklı görüşleri bir araya getirmemiz gerekiyor. Çünkü herkes bu konuda aynı fikirde değil. Şu ana kadar baktığımız tablo iki farklı yoruma açık. Aynı belirtileri görüyoruz. Kurumsal yorgunluk, akademinin meşruiyet kaybı, dijital taşkınlık, anlam arayışı, beşeri bilimlerin üniversite dışına doğru kayması. Ama bu belirtiler herkesi aynı sonuca götürmüyor. Bazıları için bu tablo oldukça net. Evet, tam da böyle zamanlarda rönesanslar başlar diyorlar. Bu görüşe göre bugün yaşadığımız şey bir geçiş dönemi. Bilgi artık tek bir merkezden akmıyor. Otorite dağılmış durumda. İnsanlar yeniden kaynağa ulaşmak istiyor. Uzun metinlere, klasiklere, mitolojiye, felsefeye artan ilgi de bunun bir parçası. Yapay zeka içerik üretimini ucuzlatırken insan emeğinin ve özgünlüğünün değeri yeniden fark ediliyor. Her şeyin seri üretildiği bir ortamda yavaş olan, zor olan, derin olan tekrar cazip hale geliyor. Bu bakış açısından Rönesans büyük kurumların planladığı bir proje değil. Daha çok tabandan Yükselen bir kültürel yön değişimi. İnsanların ne izlediğini, ne okuduğunu, neyi ciddiye aldığını yavaş yavaş değiştirmesi. Yani tek bir patlama anı değil, sessiz ama kalıcı bir kayma. Ama bu iyimser okumanın karşısında duran güçlü bir itiraz var. Bu itiraza göre bugünü geçmişteki Rönesans dönemleriyle karşılaştırmak baştan hatalı. Çünkü o dönemlerde kriz vardı ama aynı zamanda güçlü bir entelektüel altyapı da vardı. İnsanlar okuma alışkanlıklarına sahipti. Metinlerle ilişki kurmayı biliyordu. Temel düşünme araçları yaygındı. Bugün ise sorun sadece kurumların tıkanması değil, çok daha temel bir düzeyde. Düşünme ve dikkat kapasitesinin aşınması. Bu bakış açısına göre bugün yaşanan şey bir yeniden doğuş değil, daha çok bir boşluk. Bilgi her yerde ama bağlam yok. Metinler var ama sabır yok. İçerik bol ama derinlik nadir. Böyle bir ortamda Rönesans'tan söz etmek romantik bir benzetmeden öteye gitmeyebilir. Üstelik modern dünyada bilgi alanı inanılmaz derecede genişlemiş durumda. Geçmişte bir kişinin birçok alanda söz sahibi olması mümkündü. Bugün ise uzmanlıklar aşırı derecede parçalanmış durumdalar. Bu da klasik anlamda Rönesans insanı fikrini neredeyse imkansız hale getiriyor. Dolayısıyla ortada bir gerilim var. Bir yanda tarihsel örüntülere bakıp umutlananlar, diğer yanda bugünün koşullarının bu örüntüleri geçersiz kıldığını düşünenler. Ve bu iki taraf da tamamen haksız değil. Bu noktada belki de soruyu biraz daha değiştirmek gerekiyor. Bir rönesans olacak mı yerine şunu sormak daha anlamlı olabilir. Biz neyi rönesans olarak adlandırıyoruz? Eğer Rönesans'tan kastımız geçmiştekiyle birebir aynı bir kültürel patlama ise muhtemelen hayal kırıklığına uğrarız. Ama eğer kastettiğimiz şey insanın bilgiyle, sanatla ve anlamla kurduğu ilişkinin yeniden şekillenmesi ise o zaman cevap o kadar net değil. Tam da bu yüzden şimdi iyimser anlatıya en güçlü itirazı daha yakından ele almamız gerekiyor. Çünkü bu itiraz tüm bu konuşmanın belki de en rahatsız edici ama en gerekli kısmı. Şimdiye kadar anlattıklarımız insanı ister istemez umutlu bir yere çekiyor. Tarihsel örüntüler, kriz yeniden doğuş ilişkisi, akademi dışındaki canlılık. Bunların hepsi kulağa tanıdık geliyor. Ama tam da bu noktada durup frene basan bir itiraz var. Ve bu itirazı ciddiye almadan yeni Rönesans fikrini konuşmak eksik kalır. Bu karşı argüman şunu söylüyor. Bugün yaşadığımız kriz geçmiştekilerle aynı türden değil. Evet, Orta Çağ'ın sonunda da kriz doluydu. Ya evet, romantikler de bir tür kültürel yorgunluğa tepki olarak ortaya çıktı. Ama o dönemlerde ortak bir zemin vardı. İnsanlar metinle nasıl ilişki kuracağını biliyorlardı. Düşünme araçları hala canlıydı. Eğitimli bir okur kitlesi mevcuttu. Bugün ise sadece bu kurumların tıkanması değil, çok daha temel bir düzeyde düşünme pratiğinin kendisi aşınmış durumda. Bu itiraza göre bugünün en büyük problemi cehalet değil, dikkat. Uzun süre bir metne odaklanamamak, karmaşık bir fikri takip edememek, çelişkiye tahammül edememek. Bunlar olmadan ne sanat gelişebilir, ne felsefe, ne de derin bir kültürel dönüşüm. Rönesanslar her şeyden önce yoğun bir entelektüel emek gerektirirler ve bu emek sabır ister. Bir diğer önemli nokta da bilgi meselesi. Geçmişte genel kültür diye bir şey mümkündü. Bir insan felsefeyle, sanatla, bilimle aynı anda temas halinde olabiliyordu. Bugün bilgi alanı o kadar genişledi ki bu tür bir bütünlük neredeyse imkansız hale geldi. Her alan kendi içinde onlarca alt dala ayrılmış durumda. Bu da Rönesans'ın sembolü olan çok yönlü figürleri tarihsel bir istisna haline getiriyor. Bu bakış açısından bakıldığında bugün yaşadığımız şey bir doğuş değil, bir parçalanma. Herkes bir şeyler biliyor ama bu bilgiler birbirine bağlanmıyor. Ortak bir dil yok, ortak bir yönelim yok. Bu da kolektif bir kültürel sıçramayı zorlaştırıyor. Bir başka, belki de en sert itiraz ise anlam meselesiyle ilgili. Tarihsel rönesansların neredeyse tamamı güçlü bir metafizik zemin üzerinde yükselmişti. İster Hristiyanlık olsun, ister başka bir kutsal düzen fikri. Sanat ve düşünce hep aşkın bir anlamla ilişki içindeydi. Bugün ise böyle bir ortak zemin yok. Anlam son derece öznel, parçalı ve çoğu zaman geçici. Bu durumda sanat neye işaret edecek? Felsefe neyi temellendirecek? Eğer aşkın bir iyi fikri yoksa kültür sadece zevk ya da eleştiri üretmekle mi sınırlı kalacak? Bu itirazı savunanlara göre modern sanatın büyük bir kısmının yıkıcı ya da sadece ironik olması tesadüf değil. Ortak bir anlam ufku olmadan sanat ya yüzeysel bir haz üretir ya da her şeyi söküp atmakla yetinir. Ve buradaki can alıcı nokta da şu. Bir rönesans sadece üretim artışı değildir. Bir rönesans yön duygusu gerektirir. Bu yüzden bazıları açıkça şunu söylüyor. Bugün belki bireysel bir düzeyde güzel işler çıkartılabilir. Küçük çevrelerde canlılık olabilir. Ama bunu geniş bir kültürel dönüşüm olarak adlandırmak fazla iyimser. Bu karamsar tabloyu kabul etmek zorunda mıyız? Belki hayır. Ama bu itirazları görmezden gelerek de ilerleyemeyiz. Çünkü asıl mesele tam da burada düğümleniyor. O zaman gelin son olarak yeni Rönesans fikri bizim için ne ifade ediyor? Sonuç olarak bir ona bakalım. Bütün bunlardan sonra net bir şey söylemek gerekirse ben şahsen yeni bir rönesans kesinlikle geliyor diyen tarafta değilim. Ama bunun olması imkansız diyenlere de tam olarak katılamıyorum. Çünkü bugün yaşadığımız şey bana göre ne saf bir çöküş ne de romantik bir uyanış. Daha çok yönünü henüz bulamamış bir geçiş hali. Evet, beşeri bilimler kurumsal olarak zayıflamış durumdalar. Evet, dikkatimiz parçalanmış, okuma pratikleri gerilemiş, akademik kamudan kopmuş halde. Bunların hepsi doğru ama aynı zamanda çok ilginç bir şekilde insanlar anlamla ilişkilerini tamamen kaybetmiş de değiller. Sadece onu artık eski yerlerde aramıyorlar. Bugün felsefe üniversitenin koridorlarında değil, YouTube videolarında, podcastlerde, bağımsız yayınlarda dolaşıyor. Edebiyat dersliklerde değil, okuma gruplarında, Reddit yazılarında, forumlarda tartışılıyor. Bu durum düzensiz, dağınık ve bazen yüzeysel ama tamamen cansız da değil. Benim için kilit nokta şu. Eğer bir yeni rönesans olacaksa bu bir altın çağı anlatısı şeklinde olmayacak. Çünkü geçmişteki rönesanslara bakıp onları tek bir parlak an gibi düşünmeye çok alışığız. Oysa o dönemlerin içinde yaşayan insanlar için durum hiç de öyle değildi. Çoğu zaman neyin doğduğunu değil, neyin çöktüğünü daha net görüyorlardı. Bugün de benzer bir körlük içerisindeyiz. Bana kalırsa asıl mesele şu soruda yatıyor. Biz yeniden Öğrenmeyi ciddiye almaya hazır mıyız? Sadece bilgi tüketmeyi değil, yavaş okumayı, anlamaya çalışmayı, bir metinle ya da bir fikirle uzun süre kalabilmeyi. Çünkü Rönesans dediğimiz şey büyük sıçramalardan önce gelen bir sabır dönemidir. Yeni bir Rönesans herkesin dahi olması demek değildir. Büyük sanatçılar, büyük düşünürler elbette çıkarlar. Ama esas dönüşüm sıradan insanların sanatla ve düşünceyle kurduğu ilişkinin değişmesidir. Okumanın tekrar bir değer haline gelmesidir. Yazmanın sadece üretmek değil, düşünmek anlamına gelmesidir. Kültürün tekrar bir boş zaman etkinliği olmaktan çıkıp hayatla temas eden bir şey haline gelmesidir. Şahsen ben bugün bu yönde küçük ama anlamlı işaretler görüyorum. Büyük bir patlama değil ama küçük kıvılcımlar. Ve tarih bize şunu gösteriyor. Rönesanslar çoğu zaman böyle başlar. O yüzden benim cevabım şu olur. Belki bir rönesans geliyor demek için erken ama bir rönesans ihtimali tamamen hayalde değil. Bu ihtimalin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ise büyük ölçüde bireysel tercihlere bağlı. Ne izlediğimize, ne okuduğumuza, neyi ciddiye aldığımıza bağlı. Yani bu hikayede seyirci değiliz. İstersek çok küçük bir ölçekte de olsa bir parçası olabiliriz. Ve belki de mesele yeni bir rönesans olacak mı sorusundan çok şudur. Biz böyle bir döneme denk gelmiş olsaydık nasıl insanlar olmak isterdik? Buna katılan mı? Yoksa arada eriyip giden mi?